Hepinize selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Biraz önce M E B Personel sitesinden yapılan açıklamayı sizinle paylaşmak istiyorum. Sınava girmeyen öğrencilerin sınava hangi konulardan girecekleri biraz önce açıklandı. Siteden aldığım habere göre birinci madde olarak on ikinci sınıflarda yüz yüze eğitime devam edilecek. Bunun dışında on ikinci sınıflar ile mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kursları ile takviye kurslarına cumartesi pazar günleri de devam edilecektir. Hazırlık dokuz, on, on birinci sınıflarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecektir. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılının ikinci döneminin birinci sınavları bir Kasım iki bin yirmi yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında işlenen konu ve kazanımları kapsayacak şekilde ilgili zümrelerce hazırlanacak ve ilgili yazıda belirtildiği gibi üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden itibaren ölçme ve değerlendirme uygulamaları konulu ilgili yazıda belirtilen açıklama ve kurallar çerçevesinde planlanarak uygulanacaktır. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, çok programlı Anadolu Liseleri, mesleki eğitim merkezleri, güzel sanatlar liseleri ile spor liselerinde on ikinci sınıflar hariç meslek alan dersleri dahil tüm sınıf düzeylerinde uzaktan eğitime geçilecektir. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, çok programlı Anadolu Liseleri, mesleki eğitim merkezlerinde, işletmelerde beceri eğitimi ve staj çalışmaları, işletmenin talebi, öğrenci velisinin izni ile işletme tarafından gerekli tedbirlerin alınması koşulu ile devam edecektir. on ikinci sınıfta yer alan işletmelerde mesleki eğitim dersi ve staj çalışmalarını okulda yapan Anadolu Meslek Programı ve Anadolu Teknik Programı öğrencileriyle ilgili olarak Alan Zümre Öğretmenler Kurulu kararı ile belirlenen uygulama kazanımları yüz yüze, bilişsel kazanımlar ise uzaktan eğitim yolu ile verilecektir. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Özel Eğitim Meslek Liseleri, Özel Eğitim Meslek Okulları ve Özel Eğitim Uygulama Okullarının on ikinci sınıfları ile birleştirilmiş sınıf uygulaması yapılan özel eğitim programı uygulanan özel eğitim sınıflarının on ikinci sınıflarında yüz yüze, diğer sınıf seviyelerinde ise uzaktan eğitime devam edilecektir.
Bu kapsamda on ikinci sınıf seviyesinde evde eğitim hizmetinden yararlanan öğrenciler için de veli talebi doğrultusunda yüz yüze uzaktan eğitim sürdürülecektir. Bunun dışında kalan diğer özel eğitim okulları ile özel eğitim sınıflarında kayıtlı olup evde ya da hastanede eğitim hizmetinden yararlanan öğrenciler için tüm sınıf seviyelerinde uzaktan eğitim yapılacaktır. Kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla öğrenim gören on ikinci sınıf öğrencileri için destek eğitim odası eğitim faaliyetleri yüz yüze veya uzaktan eğitimle diğer sınıf seviyelerinde uzaktan eğitim yoluyla devam edilecektir. Konu ile ilgili olarak okul yönetimleri, öğrenci ve velilerimizin zamanında bilgilendirilmesi, gerekli tedbirlerin alınması ve alınan kararların yeniden değerlendirme yapılıncaya kadar on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinden itibaren uygulanması, eğitim ve öğretim faaliyetlerine de sıfır iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edilmesi hususunda bilgilerinizi rica ederim şeklinde Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un bir açıklaması var arkadaşlar. Bu haberin kaynağı olarak personel nokta mep sitesini beyan alarak bu bilgileri sizinle paylaşıyorum. Ayrıntılar geldikçe bu bilgileri bu kanalda sizlerle tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.